Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hababam Ye Yemek kanalımda bugün sizlerle içli köfte tarifi paylaşacağım. Daha önceden hazırladığım iki su bardağı ince bulgurumuzu ve bir çay bardağı irmiğimizi tenceremizin içine boşaltıyoruz. üç bardak sıcak suyumuzu ilave ediyoruz. İlave ettik ve kırıyoruz. Tenceremizin kapağını kapatıyoruz. Ve bu şekilde dinlenmeye alıyoruz. Böyle güzel. iki adet soğanımızı rondomuzda çektiriyoruz. Şimdi tavamıza bir çay bardağı sıvı yağımızı boşaltıyoruz. Rondoda çektirdiğimiz soğanlarımızı sıvı yağımızın içine katıyoruz. Bu hazırladığımız içli köftemizin iç harcı. Soğanlarımız kavruldu. Pembeleşinceye kadar kavuruyoruz. Kokusunu aldık soğanımızın. Kıymamızı atıyoruz. Evet, kıymamızda soğanlarımız kavruluyor. Kavrulmuş olan soğanımıza, kıymamıza tuzumuzu, karabiberimizi ve kırmızı toz biberimizi ekliyoruz. Kaşığımızın ucuna aldığımız salçayı da ekliyoruz. Evet arkadaşlar, iç harcımız, iç harcımız hazır. Şimdi köftemize geçiyoruz. Evet arkadaşlar, so- soğumaya aldığımız iç harcımız beklerken biz daha önceden iki bardak irmiğim, şey, bir, bar, bir çay bardağı irmiğimizi, iki bar, su bardağı bulgurumuzu, ince bulgurumuzu sıcak suyla, üç su bardağı sıcak suyla arkadaşlar bol yağda kızarttığımız içli köftelerimizi, evet bakın hepsi aynı büyüklükte aşağı yukarı alıyoruz. Muhteşem bir tat, güzel bir lezzet. Hepinize afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Değişik lezzetlerde buluşmak üzere.